ALİKARAHASANOĞLU Titanic iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin on üç, iki bin on altıda batmadı, iki bin yirmi üçte de batmayacak inşallah. Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçildiğinde parti genel başkanlığını ve başbakanlığı emanet ettiği Davutoğlu diyormuş ki, arkadaşlar Titanic batıyor. Önce şu tespiti yapalım. Davutoğlu yorulmuş desek zaten muhalefette ne iş yaptı ki yoruldu cevabını hemen alırız. Bir siyasetçi rakibini Titanic'e benzetiyorsa daha işin başında rakibinin gücünü kabul ediyor demektir. Titanic büyüktü ama sonuçta battı diyeceklere hatırlatayım. Titanic ilk seferinde battı. Titanic'e benzetilmek istenen AK Parti ise nice fırtınalara, kasırgalara direne direne bugünlere geldi. Allah'ın izniyle daha nice fırtınaları da inşallah göğüsleyecektir. AK Parti'nin Altılı İttifak'ın mensubu olan Davutoğlu tarafından Titanic'e benzetilmesinin arkasında ne var? Askeri vesayete son verilmesi var. Ülkenin devasa sorunlarını çözme noktasında kararlı atılan adımlar var. Bu ülkede hiçbir siyasi başörtü yasağını kaldıramaz denildiği halde o yasağın kaldırılması var. Varoğlu var. Ahmet Davutoğlu'nun AK Parti'ye Titanic benzetmesi başlangıç açısından ne kadar doğruysa gerçekten AK Parti Titanic gibi ama Davutoğlu'nun Titanic'in sonu itibariyle yapmak istediği benzetme de o derece yanlış. Çünkü AK Parti bir muhtıra yirmi yedi Nisan iki bin yedi, bir kapatma on dört Mart iki bin sekiz, bir gezi isyanı yirmi yedi Mayıs iki bin on üç, bir emniyet yargı darbesi on yedi Aralık iki bin on üç ve bir askeri darbe on beş Temmuz iki bin on altı ile batırılmak istenmesine rağmen dimdik ayakta kalmayı başardı. Benim esas önemsediğim Titanic benzetmesi değil, Davutoğlu'nun mantıken yorgun olduğunu gösteren devamındaki söylemi. Davutoğlu devamında da diyor ki, arkadaşlar Titanic batıyor, kanuna aykırı iş yapmayın, kurulan çarkların parçası olmayın, Sayın Cumhurbaşkanı hepinizi birer birer feda edecek. Davutoğlu'nun kastettiği bir mafya babasının paylaşımlarında bazı bürokratlara isnat edilen eylemler ve o bürokratlardan alengirli işlere açıkça karışmasalar da kurulan tuzaklara meyyal olmalarından sonrasında gelen iki istifa. Biri C H P'den transfer edilmiş isim, diğeri de ANAP'lı eski bakanın kardeşi olan isim. Affedersiniz ama Erdoğan mı bunlara şu işi yapın dedi? Yoksa bunlar Erdoğan'a rağmen mi kendilerine teklif edilen ahlaksız işi anında reddetmeyip bir bakalım ona götürme ben bakayım türünden muhabbetlerle kurulmak istenen tuzağın içine düşmeye gönüllü olduklarını gösterdiler. Olay çok net. Piyasa dolandırıcı kadın S P K başkanıyla görüşmek istiyor, o görüşme bile gerçekleşmiyor. Belli ki kapıdan kovulunca pencereden girmeye çalışan bir uyanık kadın ve tuzağa düşürülmek istenen bürokratlar var. O bürokratlardan bazıları dik duruşlarıyla tuzağa düşmemiş, görüşmeyi bile kabul etmemişler, onun için mafya babasının daha yüksek sesli hedefine oturmuşlar.
Bazı bürokratlar, danışmanlarsa tuzağa düşmek üzere görüşmeler yapmışlar ama karar verme noktasında olmadıkları için bir şey yapamamışlar. Şimdi gelinen noktada Ahmet Davutoğlu karar verme noktasında olmadıkları halde işi yapmayla ilgili görüşmelere katılan ve son aşamada istifa edenleri koruyup kurulan çarkların parçası olmayın, Sayın Cumhurbaşkanı hepinizi birer birer feda edecek diyor. Eğer bir çark olsaydı çarkın başında S P K Başkanı olmalı değil miydi? Ama S P K Başkanı bu piyasa dolandırıcısı kadına hem ceza verdirmiş hem de sonrasında görüşmek istediğinde hem kapıdan kovmuş hem pencereden itmiş. Bu gerçeklere rağmen Davutoğlu kime neyi anlatıyor? Daha da önemli bir başlıksa kurulmuş çark da yok, o çarkın işlemesi için verilmiş bir emir de yok ama Davutoğlu önce iyi bir izlenim kurgulayıp ardından da bürokratların feda edildiğini ileri sürüyor. Henüz aldıkları bir rüşvet yok, kanuna aykırı olarak yapılmış bir iş yok ama iki danışmanın istifasını feda edilme olarak yorumluyorsa Davutoğlu, kendisi Erdoğan'ın makamında olsaydı ne yapardı söyleyebilir mi? Erdoğan'dan habersiz bir iş kadınının piyasa dolandırıcılığından ceza aldığını bildiği halde onun sermaye artırımı yapılması talebinin gerçekleştirilmesi isteğine haydi defol git bir daha gözüm seni görmesin demeyip dinleyen danışmanı Davutoğlu görevde mi tutardı? Açık açık söylesin. Ve Davutoğlu kendisine duyulan azıcık da olsa bir güven varsa onu zedelemesin. Neyi kastediyorum? Erdoğan ve ihanet, Erdoğan ve harcamak, Erdoğan ve feda etmek. Davutoğlu Erdoğan'ın düşmanlarına bile vefasızlık iftirasını kabul ettiremez. Erdoğan'ın yola çıktığı insanlara sırtını döneceği, ihanet edeceği iftirasını kabul ettiremez. on yedi yirmi beş Aralık'ta Bakanlar Kurulu'ndaki arkadaşlarını FETÖ'nün iftiraları karşısında bir dakikada satan Erdoğan mıydı yoksa Davutoğlu mu? Söyle Davutoğlu, feda eden sen miydin yoksa Erdoğan mı? FETÖ'nün iftiralarını doğru gibi kabul edip Pensilvanya'daki zatın yalanlarıyla bize ne canım ben başkasını niye sırtlayayım diyerek yıllardır aynı Bakanlar Kurulu'nda görev yaptığı arkadaşlarını satan, onların FETÖ'nün elindeki yüksek mahkemede yargılanmasını isteyen Davutoğlu değil miydi? Bakın feda etmediği kimse kaldı mı diye soruyor Davutoğlu. Senden başlayalım Sayın Başbakan. Evet, usulsüz şekilde vakfına aldığın o devasa arsayı senden geri aldı ama seni savcıya da teslim etmedi Erdoğan. Senin isteğine rağmen birlikte yol yürüdü ve suç işlemediklerine inandığı dört bakanı feda etmedi. Size isnat edilen fiiller yalan, iftira, sizin iddia edildiği şekilde bir suçunuz yok dedi. Ama gereksiz adamlarla gereksiz muhabbetleriniz üzerinden istifanızı istiyorum dedi. Davutoğlu dahil arkadaşlarını Pensilvanya'nın isteğiyle feda etmek isteyenlerin oyununa gelmedi, o bakanları FETÖ'nün oyuncağı haline gelen o dönemki Yüce Divan'a göndermedi. Erdoğan'ın feda ettiği bir tane adam göster Davutoğlu.
Vefa göstermediği bir tane adam göster. Erkan Mumcu'dan başla, Abdülatif Şener'den devam et, kendinle Ali Babacan'la bitir. Hepiniz ama hepiniz Erdoğan'ı terk ettiniz. Onu çakalların önüne atmaya kalktınız. Hatta çakallarla birlik olup Erdoğan'ı yemeye kalktınız. Bir de harcamaktan, feda etmekten, vefadan bahsediyorsunuz, öyle mi? ALİKARAHASANOĞLU.
Yasin Aktay. Dostluğun siyaseti ve siyasette dostluk. Siyasetin çağrışımlarıyla dostluğun çağrışımları genellikle ayrı frekanslardan çalışır. Siyasette dostluğun değil, sadece hedeflerin ve çıkarların olduğu varsayımından hareket edildiğinde hiçbir tanımında dostluğa yer bulunamaz. İkisini birbiriyle bağdaştırmak zor olur. O yüzden genellikle dostluk yoktur, vefa yoktur, sadece çıkar ortaklıkları vardır diyenlerin baskın oldukları bir siyaset dünyasında bizatihi siyasetin kendisi olumsuz bir anlama yapışık kalmaktan kolayca kurtulamaz. Halbuki siyasetin zannedildiği gibi herkes için aynı anlama gelen ne bir amacı, ne bir normatif içeriği, ne de bir hedefi vardır. İnsan neyse siyasette odur. Çünkü siyaset insanın en önemli melekelerinden insanı insan yapan bir nitelik. O yüzden insan bir politik canlı olarak tanımlanmıştır. Yeryüzünde dünyayı imar doğrultusunda bulduğundan daha iyi hale getirme yönünde ortaya konulan cehdin adıdır siyaset. Belli bir siyasi partinin, örgütün veya hareketin içinde olmaktan önce temel bir insani etkinliktir. Ancak dünyayı ifsat etme doğrultusunda ortaya konan çaba da siyaset ve kendine özgü müttefikler gerektirir. Dolayısıyla siyasetin bizatihi iyi olup olmadığı, insanın ne olduğuna, bu dünyada nasıl bir yol kat ettiğine dair değerlendirmelerimizden bağımsız değil. Nietzsche'ye kulak verirsek, insan iktidar arzusuyla yüklü bir varlık. Bunu göz ardı eden bütün mistik veya ahlakçı felsefeler sadece iki yüzlülük yapar ve iktidar arzularını yüce ulvi iddialarla gizlemiş olurlar. Siyasette şu veya bu iddiayla yol kat eden insanlar üzerinde ciddi bir yüzleşmeye davettir bu en azından. Siyasal insan iktidar arzusunu kendi adına mı, aşireti, kavmi, cinsiyeti, vatandaşları, dindaşları, erdemleri veya dostları adına mı taşımakta, onlar adına mı hayata geçirmektedir? Hatta bütün bunlar kendi iktidar arzusunu kamufle eden bahaneler mi oluşturur? Birbirlerine karşı hiçbir çıkar hesabı gütmeyen, birbirlerine güvenen, birbirlerini gerçekten seven, erdemler etrafında dost olanların siyasetinin de çıkar hesabından uzak, dostça olması beklenir tabii. Dostluk için, dostluğun sebebi olan erdemler için.
Başkalarıyla dostluğu çıkarlara dayalı olanların siyaseti de çıkarlara dayalı olur ve çıkarların çatıştığı yerde dostluk da biter ve hemen siyasetle dostluğun uyuşmazlığı hikayelerine eklenir. Oysa erdemler dolayısıyla dostluk kurmuş olanların siyasetinde hedef bizatihi dostların inandığı, yoluna baş koyduğu erdemlerdir, dolayısıyla dostlardır. Siyasi yolculuğun, mücadelenin ürettiği avantajlar araya kılçık gibi girer, halil insanlar bu kılçıkları aradan çıkarabilen insanlardır. Dostluk üzerine yeni yayınlandığı kitabında değerli dostumuz Kenan Göçer çok isabetli olarak yoldaş arayan politikayla bizatihi dostluğu birbirinden ayırır. Ona göre politikanın yoldaşlarıyla dostlar birlikte yol yürümü anlamında dışarıdan bakıldığında aynı görünseler de gerçekte aynı değildirler. Yoldaşlar birbirini sevmese de sevmek zorunluluğu altındaymış gibi hissederek birlikte aynı hedefe yürürler. Oysa sevmekle zorunluluk aynı cümlede yan yana gelmeyi imkansız kılar. Sevmenin zorunluluk altında olması sevmeyi yok eden bir şey tabii. Bu çelişkiye yol açan şey politikanın hedefi dostluğun da sevginin de önüne geçiren dostça olmayan işleyişi. Dostluk politikası veya dostça politika, hedef diye ötelenmiş fetiş bir gelecek, bir muhayyel ütopya adına şimdi var olan dostları veya her şeyi araçsallaştırmayı dışlar. Son zamanlarda okuduğum en güzel telif eserlerden biri olarak da hemen kaydetmem gereken Göçer'in Dostluk Felsefesi isimli kitabı, hedefe odaklanan yoldaşların dostlar topluluğu olmaktan uzaklaşmalarının trajik hikayesini anlatıyor. Yoldaşlar hedefe yürürken hedefi davalaştırmış olurlar. Böyle olduğu anda o hedefe varmak dışında hiçbir şeyin önemi kalmaz. Dava dışında her şey küçük ve önemsiz görülür. Bir defa her şey dava için yapılmaya başlandığında varsa bile ilkeler ayak bağı olarak ihmal edilebilir. Sadece devrimler değil, davalar da kendi çocuğunu yer. Sonuçta o kadar büyük davanın yanında çocukların ne önemi olabilir? Yoldaşın gözü daima ufukta olduğu için bastığı yerleri göremez çoğu zaman. Yerleri görmesi vakit kaybıdır. Onunsa bir an için hedefe varması gerekir ve geç kalmıştır. Her dava bir gecikmişlik hissi uyandırır yoldaşta. Onunsa kaybedecek zamanı yoktur. Böyle yaparak aslında içinde bulunduğu zamanı kaybeder. Gözler hedefe, gelecek zamana çevrildiğinde de hiçbir zaman zaman yaşanmaz. Bu yüzden dava adamı hep nefes nefesedir. Yaşadığını anlayacak ve sessizliği dinleyecek kadar duramaz. Yasin Aktay.